This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Bak size ne izleteceğim.
En alttaki video güzel.
Yok yok, ben size çok güzel bir video izleteceğim. Nerede o video? Yayıncıların sinir anları.
Aa, evet, bu da çok iyi ya.
Şunu iyi izleyin. Bakın bizim mesleğin ne kadar zor bir meslek olduğunu, sadece oturup gülüp eğlenip yayın yapmadığımızı, ne kadar sinir stres altında çalıştığımızı lütfen izleyin. Yazık.
Bu adam profesyonel oyuncu ha.
Eli kırıldı amına koyayım.
Bu bir yerden tanıdık geliyor ama.
Bu benim lan amına koyayım.
Oh my God!
Bu benim.
Åh, homse for... Åh! Jeg blir faen meg spraya faen meg. Faen.
Du kotzt mich an!
Oğlum bu kadar komik mi duruyorsun lan cidden? Eyvah. Reis ulti atacak. Aha. Eyvah, koşarak vurdu. Aga C S mi be? Ay çok iyi videoymuş, çok eğlendim amına koyayım. La vuruyor.
Quer gastar quanto em um teclado? Depende do que você vai gastar. Zero reais. Vamos roubar um aí, tá ligado? Caralho, mano.
Oh. Amına koydum bu meremli oyunu ya.
Wait a second.
Oğlum ne oyundu ya?
Wait, is this it? Nope.
It's not the left one. Oh, it's third, it's third.
It's third. Go, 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 go.
Yes!
I died! No! No, no. What? It's It's a done, it's a done deal.
Carl, you can still qualify.
It's a done deal.
No, you're out. What?
Oh no.
This is the worst.
Alles, dieses Game ist so schlecht, Digga. So ein Hurenspiel.
Kapat
People.
Oy. Pes değil mi bu amına koyayım bir? <laughs>
Yok FIFA ya.
FIFA FIFA.
PES'e benziyor. Nasıl FIFA lan o? Bu gerilmiş zaten bak. Çok sinirli o şu an.
Such a bad look. Dude, what?
Gerilmiş o.
Yeah, fucking mic, bro. Oh my god, what is wrong with my mic? It's not even picking up my. I'm about to fucking break this thing in half.
I can't really see.
That's why it fucking fucking die, man.
Καλά και δεν πέφτει καν. Και δεν πέφτει καν! Τι να σπάσω ρε φίλε, τι να σπάσω ρε μαλάκα. Τη μούρη του.
Yunan mı?
Κοίτα εδώ τι κάνει ο γαμόμανος ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, γαμό.
Adam zaman geçiriyor.
Oy lol. Çıldırdı.
Aha can. Kaçacak mı?
Kaçmaya çalışıyor.
Kaçtı.
Eyvah. Ananı sikeyim.
Oo kırdı.
Amına koydum ruh hastası. Ay. Oğlum bu LoL harbiden sıkıntılı oyun ya. Ses niye yok ya? Telif yemiş herhalde.
Bir bölümde
Olabilir.
Arkada müzik açık oluyor ya bunlarda.
<laughs>
<laughs>
Abi hadi ses gelsin ya. Sessiz de hiç olmuyor.
Everyone lock in.
Heh.
Dial, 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 dial. We're in, we're in! Top right.
Kumar oynuyor.
Oh, it's terrible, bro.
Kumar oynuyor, kumar.
It's fucking terrible. It's dead. The snake's dead.
Kumarbaz
It's dead! No!
<laughs>
Siz bazılarını göremiyorsunuz değil mi benden dolayı?
<laughs> Hentai for life, Franz, also. Das würde ich sagen, aber die Kategorie. Ich weiß nicht.
Bu ben amına koyayım.
Bazı yedi.
Hanımefendi sinirlenecek mi?
Onun yerine ben vurabilirim masaya.
Ne kadar büyük bir orospu çocuğusun ya. Belki kadın evli barklı amına koyayım.
Sinirlenmesin abi.
Tommy, stop! Tommy, stop!
Kedisi bir şey yapıyor.
Stop! Stop, please!
Gir çık oluyor.
Stop!
Evet evet.
Oh my god, I can't move my mouse. I can't move my mouse!
Aynen kedisi orada.
Stop! Did you really chew my wire? Stop, please!
I swear to you, let me miss this! Oh my god, what am I playing? I swear to you! I can't, I can't, I can't, I, oh!
Amına.
It's active, it's active.
Bu ya, bu pilavcı değil miydi bu amına koyayım? Yayınlara mı bak? <laughs> O değil mi?
Ya abi hadi izle ya hadi izle.
Ne bileyim oğlum, pilavdan parayı bulamayınca Twitch'e geçmiş belki.
It's active.
What? Are you kidding me? I was standing here and look where he shot.
Hangi map lan bu?
No, it's, uh, he's just...
Reis.
Reis.
Değilmiş.
Stupid game! Fuck this, man.
La calle estoy yendo. No tengo R, by the way.
O adamın yaptığı pilavları yani yiyebilen varsa moruk kavurmanın üstüne amına koyayım et şiş koyuyor, et şişin üstüne nohut koyuyor, nohutun üstüne yoğurt koyuyor, onun üstüne cacık koyuyor, üstüne çorba döküyor <laughs> amına koyayım, en son dik kokteyl yapıyor yani, anladın mı? LOL en sıkıntısı ya.
Un coup de triangle en vite fait, il est sorti mais même pas une demi-seconde et gros tu mets un...
LoL'de bir tane dayı var, çok güzel çıldırıyor, yaşlı. Biliyorsunuz mu onu? Amına kodumun çocuğu diyor. <laughs> Ya bilmiyoruz mu onu? Egeli.
La lobby. Mais gros qu'est-ce que tu fais? La putain de ta mère gros.
Oh non, pas comme ça.
Bilen vardır onu ya.
Oh,
Abi, Emre mi? Öyle bir şeydi evet. Abi bilmiyorsunuz mu Kürşat?
No, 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 no.
Bakıyorum abi şu an sen.
Ben biliyorum ya.
Neydi? Zaraki dayı mı? Dur bak. <laughs> Abi adam çıldırıyor ya.
Bakayım bu mu? Ha bu mu?
Sikeceğim belanızı ha. Şu suru
Bak.
Bak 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 şuna bak bak bak. Ya arkadaşım ya ne salak adamsınız siz ya. Ya oğlum dalsana lan. Gerizekalı herif. Ya oğlum dal şuna amına kodumun salağı. Ya arkadaşım buraya gelin diye. Ya siz salak mısınız kardeşim?
Ben ölüyüm zaten.
Ya şu soru verin sikeceğim belanızı ha. Şu soru ver.
Verdim, verdim.
Sikeceğim belanızı. Siktirin gidin ondan sonra başkasına oyna.
Bunlarla olmaz.
Adam buradan kule alacak amına kodumu daha gelecekler daha gelecekler ya. Tamam ultini.
Çok iyi ya.
Vur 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 vur. Al artık. Alsana kızım.
Dayı ultinin süresi bitti.
Ah ah. Allah'ım yarabbim.
Yeriyle girmiş bir de.
Al artık o adamı al. Allah rızası için al yani.
Adam adam.
Abi staj için Almanya'ya gidiyorum. İngilizce yok, ne yapacağım? İngilizceye ihtiyacın yok moruk, Almanca bilsen yeter. <laughs> e, abi, Almanca öğren. Bilmiyorum. <laughs> Aga adam ne hale gelmiş. LOL amına koyayım ya.
Gir gir gir.
Vallahi ben,
ben burayı tutuyorum. Sen gir.
Adam adam.
Gir lan işte.
Abi kucağınıza almayı nasip etsin, çok mutlu oldum. Sağ ol kardeşim.
Lan abi. Skurudel beynini sikeyim amına koyun ya.
Abi
Yani şu adamlara
Abi adam LoL'e gömüldükçe yaşlanmış ya.
Yapacak hiçbir şey yok ya. Çöp anasını siktirin. Dört kişiyi tutuyorum orada. Bir tanesi bir bok yaptığı yok. Dört kişi tuttum lan. Arkadaşım geliyor onu kesemiyorlar ya. Ne var? Hepsi orada. Şurada lan adam.
Dikkat edin.
Adam burada lan. Lan çık. Çık.
Abi çok iyi ya, yemin ediyorum. Yani böyle klipler beni çok mutlu ediyor chatim. Komik oluyor. Gireceğiz de Ezgan, gireceğiz. Bir video daha atalım ya.